Hepinize merhaba. Bu sizlerle birlikte efsane videoluk. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir şey yaptık arkadaşlar. Bir oyun yaptık arkadaşlar. Oyunun adı Ne Çekersen Alırsın arkadaşlar. Evet abicim gösterin. Bakın.
Ben böyle bir platform yaptık.
Böyle bir şey.
Platform işte adını söyleyemiyorum.
Hemen bakın.
Böyle güzel bir şey yaptık böyle.
1 puanlık, 3 puanlık, 5 puanlık, 10 puanlık var arkadaşlar.
Evet, Ozan'ın dediği gibi bak. Bu 1 puan üstünde yazıyor.
1,
Bu 3 puan, bu 5 puan, bu 7 puan, bu da 10 puan.
bu 5 puan, bu 10 puan, bu 10 puan.
Evet, bizim amacımız bunu çekiyoruz. Bu da onunla beraber geliyor. Bu nerede yırtılırsa oradaki eşyayı alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım.
Şimdi
İlk önce ben yapıyorum abicim.
evet, başla Ozan.
Tamam.
Şöyle bakalım. Bak gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor. Daha bir yerde yırtılmadı. Hiçbir yerde yırtılmazsa hiç puan alamayacak arkadaşlar. Oo, Ozan direkt 10 puana gidiyor.
Yırtıldı. 10 puanlık arkadaşlar.
Bakayım. Evet bakın. 10 değil. Aha 7. Bakın şurada göstereyim.
7 puanlık arkadaşlar ya.
7 puan. Şöyle koyalım şu masamıza.
Bu 7 puanlık bir şey aldım.
Tamam bak. Şimdi devam et.
Bakın şimdi.
Onu çek.
Tamam, bunu çekeyim dedim.
Çek, devam et.
Yok. Hiçbir yerde yırtılmadı arkadaşlar.
Evet, hiçbir yerde yırtılmadım.
Şimdi şunu şöyle koyalım.
Tamam, o zaman sadece şimdilik 7 puanı var. Bakın burada. Bu şekilde size de göstereyim.
Şimdi sadece 7 puan.
Ya, o kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle 7 puan. Ve şimdi sıra bende. Şöyle tekrar şekilde kuralım. Kitabı da oraya koy. Şu Ozan'ın aldığını,
Tamam. Kitap nerede? Şurada.
Ozan'ın şöyle aldığını tekrar yerine koyalım.
Şöyle şunu da şöyle çekelim.
Tamam, her zamanki yerine koyduk.
Tamam.
Şöyle yerlerine koyduk. Şimdi sıra bende.
Ver.
Al bakalım.
Ver.
Kamerayı sana veriyorum.
Kamera tabii arkadaşlar.
Al bakalım şöyle. Heh. Şimdi sıra bende. Bana da göster. Heh. Şimdi sıra bende.
Hı.
Başlıyorum şimdi çekmeye.
Çek.
Hop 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 hop. Ve araba.
Arabada arkadaşlar.
Bakın.
Görmüş olduğunuz gibi 1 puanlık bir şey.
Bakın. Bak şurada yazıyor.
Bakın şu an.
1 puan arkadaşlar. Bunu da kendi yerime koyuyorum ve çekmeye devam ediyorum.
Hı.
Ve şöyle çekiyoruz, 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 çekiyoruz.
Ne yırtılacak acaba?
Çekiyoruz, çekiyoruz.
Çekemiyoruz. Şuraya tekrar koyalım. Buradan devam ettirelim.
Oo, direkt 3 puan, 3 puanlık.
Yok daha şöyle devam. Şuradan devam edelim.
Hadi arkadaşlar yapalım.
Şöyle yerine koyalım. Şöyle çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Şöyle.
Çek abicim çek. Anca oraya kadar çekersin.
Yırtıldı.
Neydi?
Aha bunda ve bakın arkadaşlar. İkisi beraber 3 puan şöyle gösterelim.
Bakalım bakalım. 3 puanlık.
3 puan 1 3 oldu. Ozan'ı geçebilecek. Ozan'ın puanı 7. Sadece 7 puan. Ben devam ediyorum çekmeye. Hadi be 7 7 7 7. Koptu. En yakın portakal arkadaşlar. Bir portakal alıyorum bakın.
5 puanlık.
Şöyle göstereyim. 5 puanlık portakalı aldım. Çekmeye devam ediyoruz.
Oo, beni geçecek herhalde arkadaşlar.
Kesin geçecek ama ikinci turda da belki sen geçersin.
Belki. O da belki arkadaşlar.
Evet.
Bu arada alan böyle.
Gelin bakalım.
Buyur. Buyur abicim.
Ver kamerayı. Evet.
Al kamerayı arkadaşlar. Şimdi yapalım.
Evet arkadaşlar şimdi benim şeyimi toplayalım. Ozan'ınki 7, benimki. Bakın şöyle gördüğünüz gibi 3 puan. İşte gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. 1 puan. 5 puan.
Hepsini koyan 5 puan burada abicim. 7 puan burada.
Ve toplam 9 puan ediyor. Benim 9 puanım. Şöyle unutmamak için şuraya yazacağım ben.
Benim de 1 puan. 7 puanım var abicim.
Tamam. 9 puan. Ozan'ın da 7 puanı var.
Yani bu turu abim kazandı arkadaşlar.
Evet tekrar kuruver şöyle 5 dakikada.
Kuruyorum. 5 dakikalar kururuz. Hafif mi? Hafif mi? Hafif.
Hadi devam, hadi çabuk ol. Biraz şöyle ben tutayım ayağımla. Tamam arkadaşlar. Şimdi ikinci turdayız.
Sıra bende abicim. Şimdi şeyi de koyalım. Kitabı da yap. Hadi abicim. Çekil abi. Şimdi şeyleri de koyalım. Bir puanlık şeyi koyalım.
Evet tekrar. Yerlerimizi tekrar dizelim. Üstündeki şeyler düşürme.
Şunu.
3 puanı buraya, 5 puanı buraya, bunu da oraya.
3 puan buraya. İşte. Tamam arkadaşlar. Böyle yap.
Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Hop bitti.
Haydi abi.
Şimdi tekrar o zaman başlıyor.
Böyle. Heh, arkadaşlar tamam. Başlıyorum.
Çekmeye başla.
Yırtılmadı arkadaşlar.
Ve neyde durdu? Bir dakika, neyde durdu?
Hiçbir şey.
Arabada, arabada. Evet arabayı alıyorsun.
Bir puanlı kaldım.
Evet, bir puanı cebe attı.
Ha, bir puan. Bir tane.
Toplam 3 tur yapacağız arkadaşlar. 3 turda kaç puan kazanırsanız yarışmanın galibi olacak. 3 ya da 4. Bilmiyorum arkadaşlar kaç yaparsak. Şöyle çekiyor daha. Çekiyor. Çekiyor. Bakayım 5 puan mı gelecek acaba? Yırtılıyor mu?
Yırtılmalı 7 puan mı gelecek yoksa sadece 1 puanda mı kalacak mı? Devam. Ve 7 puan.
7 puanlık. En fazla 7. Ben 8 8 daha.
8 oldu.
Evet şunu tekrar koyayım ben.
Tamam, sıra bende.
Hı hı. Abicim bak bana.
Ben de o sırada
Abicim ayağına bak.
tamam, oraya yaparsın. Şimdi ben de bu sırada puanlarımızı hesaplıyorum. O zaman 2 7 idi. Şimdi artı 8 eşittir 29 puanı var Ozan'ın.
Hı.
Benimki kaçtı?
Tamam arkadaşlar son tura geldik.
Ben 3'ü aldıydım, 1'i aldıydım, bir de gözlüğü aldıydım.
Sona aldık abi. Sona geldik.
Evet, onları da hesaplarız.
Bu 10 puanlık, onu unutmayalım. Tamam abicim. Her şey hazır, ver kamerayı.
Evet, şunu tekrar şunu şuraya.
Hı hı, ben
Portakalı biraz çek oradan.
hatta birazcık çekelim.
Bir haksızlık olmasın, bunu da uzun yapalım.
Biraz da sana da haksızlık olmasın değil mi? Evet taktım abi. Ver abicim kamerayı bana.
Buyurun.
Ver ver.
Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi çekiyorum.
Çek. Abicim daha çekme dur. Ha, çek.
Tamam, şunu şuraya koyalım. Bakalım bana kaç puan gelecek. Benim kaç puanım vardı eskiden?
Eskiden bilmiyorum abicim.
Evet, ben biliyorum, hatırladım. Ve bir puanı direkt kaptım.
He, ben de bir puanı direkt kapmıştım. Şöyle göstereyim. Öyleydi.
Ben devam ediyorum. Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Hı hı. Kanalımızın ismini de söyleyek mi abi?
Kanal ismi zaten orada yazıyor. Söylememize gerek yok.
Hı hı. Evet.
Ve portakal da kaldı.
Portakalda kaldı evet.
Arkadaşlar bakın. 5 puan.
Hop dur abicim. Heh.
5 puan da buraya attık.
Hop stop.
5 puan da attık. Şimdi 7 puan ya da 10 puan.
Ya 10 puan ya 7.
Ya da hiçbiri. Ve arkadaşlar bana bakın. Bana göster kamerayı. Hiçbiri çıkmadı arkadaşlar. Hiçbiri çıkmadı. Gel bakalım benim kaç puan? Ben de 6 puan kazanmışım. Geçen turdan da bunu almıştım. Ne almıştım? Bir de gözlüğü almıştım.
Hı hı. Ben de kendimi göstereyim.
11 puanım vardı. Şimdi 11 puana 5 daha ekleyelim.
Hı hı.
Oradan 2 29.
Hı hı. Sen?
29.
Benimki 16. 29, 16.
16.
Benim çabucak son turda bayağı bir şey toplamam lazım.
Abicim buyur. Kamera.
Kamerayı bana ver şimdi. Heh. Tamam. Devam et.
Devam edelim. Yani yapalım ilk önce şunu abicim. Şunu şuraya koy, şunu da şuraya, şunu da şuraya, şunu da şuraya. Evet, yapıyorum.
Şunu şuraya koy. Biz de şuraya yazalım. Şuradan yeni bir şey çıkartayım.
Evet abicim. Yaptım.
Kağıdı çıkarttık.
10 puan.
Tekerle de yazması zor olacak ama.
1 puan. 7 puan. Hiç kimse arkadaşlar. 3 puan alamadı arkadaşlar.
Şöyle.
Bir aldı. O da ben.
Evet, 3 puanı tek sen aldım. Bir de benim adımı da şuraya yazayım. Ve Ozan 29.
Ben.
Ben 16 ve benim acilen bayağı bir şey toplamam lazım.
Acilen.
Evet, bitti mi?
Abicim bitti. Şunu işte koyduk mu bitti.
Tamam. Son olarak da şunu da yerleştirdik mi arkadaşlar?
Tamam, 5 puan.
Bitti.
Şimdi çekiyorum.
Çek.
Arkadaşlar.
1 puan. Ve Ozan'ın sayısına 1 puan daha eklendi.
Bakalım, bakın. Şöyle 1 puan.
Gösterelim bir daha da 1 puan.
Evet, 1 puan geldi. Şuradan devam ediyoruz.
Oradan devam edelim. Bu son tura. Benden sonra bitiyor. Sonra da şeyler.
3 puan.
Evet, 3 puan.
Şöyle göstereyim onu da.
Evet, gel.
Tamam.
Tam göremedik ama 3 puan. Tamam. Ozan'ın aleyhine 3 puan daha eklendi.
Sen acilen şey yapman lazım.
Evet, acilen puan toplamam lazım. Çek bakalım.
10 puanını hiç kimse alamadı arkadaşlar.
Ve 5 puan. Ve Ozan'ın aleyhine 5 puan daha eklendi.
5 puan.
Benim direkt 10 puan almam lazım. 10 puan ya, 10 puan.
10 puanı ben alırsam senin işin çok zor abicim.
Oh, 10 puan alma, alama, alama.
7. En fazla 7 aynen.
7.
Aha, 10 puan kalmadı. 10 puan falan kalmadı.
Çek.
Ne dedi?
Evet arkadaşlar ve 10 puanı da alamadı.
Şimdi tekrardan soralım.
Evet, tekrardan sonra o.
Babam geldi arkadaşlar.
Evet. Şimdi oradan kaç puan toplamış?
Bakalım.
1 puan.
Bakın arkadaşlar.
3 puan. Bu da 5 puan.
Şöyle.
Ozan eskiden 29, 25 puanı varmış. 25'e 25'e şey ekleyeceğiz. Şöyle 25 artı bakalım 4 9 puan daha ekleyeceğiz.
Tamam. Bir puan aldım.
9 ve 34 puan oldu.
9 puan. Oha. Abicim senin işin bayağı zor.
Hakikaten bayağı da zor.
Hı hı.
Çok da zor yani benim işim. Bakın puan tablosuna bakın. Ben şöyle karanlık yerde şöyle bir yerde göstereyim size.
Hı hı.
Okunmayabilir. 25 değil 34. Benimki daha 16 ve kurduk. Al bakalım. Kamerayı Ozan'a veriyorum.
Güzel.
Son tur. Biraz geri gel.
Şuraya geleyim abi. Şuraya oturayım ben.
Tamamdır.
Abicim şunu koymayı unuttum bu arada.
Neyi? Şu 7 puanlığı da işte 7 puanlık arkadaşlar öğrendiniz. Şunu koyalım. Bunu da yerine koyunca hazırız.
Tamam.
Hemen devam ediyoruz. Hop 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 hop.
Senin hemen 10 puanı alman lazım.
Evet, benim direkt o puan almam lazım. Ve direkt bakışta 1 puan aldık.
1 puan.
Bak.
Evet arkadaşlar, her zaman 1 puanı alıyoruz direkt arkadaşlar.
Direkt 1 puan aldık.
Çok az ayıp değil mi?
Evet, ben 1 puan aldım. Benim 10 puan ve direkt 7 puan almam lazım.
Hı hı.
10.
Alamazsan bittin. Ödülü ben kazanıyorum.
Bakalım daha çekiyorum.
Çek çek abi.
Ve 5 puan. 5 puan da.
10 puanı alman lazım hemen.
Tamam, 5 puan.
Çek çek çek.
Gözlük arkadaşlar.
Hı hı, gözlük.
7 puanlık.
Gözlük. Abicim bence senin işin zorluğa gitmiyor.
Evet, bayağı da kolay oluyor işi.
Of ya.
10 puanı da aldım arkadaşlar. Ve kesin Ozan'ı geçtim.
Hayır.
Bakın kesin geçtim. Bakın iyi izleyin şimdi. Ozan'ın 34 puanı var.
Allah 30
Benim puanlarımı hesapladığımızda çıkan şey, bekleyin bir dakika. 1, bu 7, 7, 5 dakikadır.
8 9
Bu 7 şu an bak, bu 7 puan. Bu 1 puan, 8 puan, bu da 5 puan.
1.
Evet.
Toplam
Bu 7 puan, bu 8 puan. Bekleyin, bu 8 puan.
10 puan.
13. Bir de 10 puan ekledikten sonra bir dakika. 10 ekliyoruz. Ve 23 ve Ozan'ı geçemedim.
Yes.
Ve arkadaşlar bu oyunun kazananı Ozan.
Hı hı. Arkadaşlar videomuzun
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar videomuzu sonuna geldik. Tabii bunu diye kimse. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmadıysanız bildirimleri de açın. Kanala da abone olmadıysanız olun ve hoşça kalın.
Ve like atın.